Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın altıncı bölümünü çekiyoruz. altıncıyı sanırım. Siz yokken zaten nedense siz videoda videoda olmadığım zaman böyle şeyler yapıyorum. Koyun buldum, bir sürü kestim. Dedim ki e, şu odunları evden o kadar uzaklaştım ki ta nerelere gittim. Yani evi bulmakta çok zorlandım. Bu odunlardan siyah. Bu, bunun adı neydi? Dur şunu iki dakika kırayım. Adı neydi bunun? Heh, Dark Oak. Dark topladım, dark. Buralarda hiç dark yoktu. Gittim buldum işte öyle. Şöyle bir şeyler yaptım. Bir de böyle şeyler yaptım. Mesela buraya çıkış falan maden. Burada topladığım yerdeki topladığım seedlerle tavuklar falan getirdim buraya mesela. İşte az önce iki tane şey yaptım. Evet, çiftleştirdim. Bir, iki tane dünyaya geldi. Dünyaya geldi. Mesela bakın birincisi şurada. Bu oraya bakıyor. Çekil lan oradan. Çık lan oradan. Vururum suratına, geber. Çık oradan, gebersen. İşte öyle arkadaşlar. Buraya tavuk. Şuraya inekleri koydum. Yine aynı. Böyle. Zorla getirdim bunu. İterek getirdim bir tanesini. İkincisini de evin iki tane evin yakında vardı. Dedim ki bunları itip itip getireyim buraya. Sonra şuraya yine topladım sidyalarda. Böyle şeyler yaptım. İşte böyle. Buğday falan yemeğimizi karşılayacağız. İşte öyle. Arkadaşlar. Bu bölüm böyle yaptım. Şimdi gidip e, ne yapalım? Nedense hep videoda değilken ben her şeyi yapıyorum ya. Ben onu anlamış değilim neden öyle yapıyorum. Ne kırayım, buna ne olmuş? Evet şöyle kapatalım burayı. Ve gidelim. Benim zırhım var mıydı? Evet varmış. Bugün neden Steve'liyim diye soracaksanız şey, ben şu an videoyu sıfır nokta on bir nokta sıfır ile çekiyorum. Yani işte onunla çekiyorum o sürümde ve e, Block Launcher uyumlu değil bu sürümde mesela. Alfa dokuz beni şu anki. Bak gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. Versiyon on bir nokta sıfır Alpha Build dokuz ve Block Launcher Pro bir nokta sekiz nokta bir ile uyumlu olmadığı için şu an ben bununla çekiyorum. Ve eve gidip yatayım hemen.
Evet, yatalım şöyle. Anlaşıldı orası. Şöyle. Şöyle doğuyoruz burada işte. Evet. Yapacak bir şey kalmamış ki. Kalmamış ki. Bana. Seed toplamaya çalışayım dur. Elime alayım şöyle. Burada daha büyüdüm, düğüm büyümedi mi? Kemik bulsam iyi olacak derken sanırım chest'te vardı kemik. Şöyle şunları büyütürüm en azından. Dur, burada değildi. Varmış ama bir tane. Bununla bone meal yapayım. Üç tane yeter bana. Şöyle. Ana. Heh. Tamam. Gidelim. Şöyle şunları büyütelim. Her birine bir tane. Şuna. Tamam. Tamam. Şöyle şuna ekelim şunu. Gideyim şimdi tavukla bir tane ineği çiftleştireyim. Çekil lan oradan. Heh. Hepiniz gelin bakayım. Sen bununla. Ay pardon. Sen bununla. Sen de bununla. Bak bak, girin girin birbirinize girin. Hadi girin girin. Evet, doğdu. Şimdi kapıdan çıkın siz, ben tavuklara gidiyorum. Bir tane tavuk mu kaçmış? Sen nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Ha? Kaçma, gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Şimdi gideyim oraya. Evet, bakın ne geldi. Bakın ne gelmiş. Bir dakika. Sen şunla. Gir gir gir, birbirine gir. Gir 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 ve doğdu. Şöyle bakalım çıkacak mı, çıkmadı. Bir tane daha doğdu. Evet, şöyle girelim. Şunu da ısıtayım ben. Yemek falan yok mu ya? Çok az yemeğim var. Şu tek var sanırım. Bu da pis pişti. Bu ikisi bende kalsın şimdi. Peaceful'dan mı bu? Evet. Peaceful. Öyle yapayım ki biraz hiç ok falan yapamadım. Biraz canavar çıksın karşıma ya. Ben diyorum neden canavar çıkmıyor? Canavar falan böyle. Zombi gibi, zombi olsun, creeper olsun.
Lan nerede? Hiçbir yerde mi yok lan? Ben çıksın diye açtım, hiçbir yerde yok. Şunu kır. Anam. İçeriye girdim. Oradan girebilirler, evet. Bak orayı düşünmemişim. O toprakları oradan almalıyım. Evet gideyim. Aynı şovumuzu alalım ve şuradan hemen şöyle kırayım şurayı. Bir, biraz daha kırayım. Evet. Bir tane şey düştü. Seed. Bir tane daha düşerse gidip tavuk. Aha düştü. Tavuk. İki tane gidip çiftleştireyim şunları hemen. Geldim ben geldim. Ebeniz geldi lan. Gelin lan bakayım buraya. Yumurtalarınızı alayım. Kim kimi kim kim ister? Tamam. Sen gel. Sen çok ısrarlısın. Sen gel. Lan versene şunu. Lan neden vermiyorsun? Senle şu girin birbirinize. Çok ısrarlısınız siz. Gir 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 gir. Evet doğdu bir tane daha. Az önce bir tane doğurdum. Doğurduğum an bebeğin arkasına geçip şey yaptı. Yeni bir tane şey buldum. Yeni doğan bebeğin arkasına yeni doğan bebeğe koyma. Hadi lan çık. Lan çıkmadı. Çık. Çıkmadı. Çıkmadı. Az önce bir tane yumurta vurdum, çıktı sadece bir tane. O da kaçtı. Şuradan gireyim eve. Evet şöyle. Çok fazla toprak var. Ben ne yapacağım bu toprakları? İnce cam falan var. Ben onları ne yapayım? Ne yapalım şimdi? Böyle. Ne yapalım ya? Bence gidelim. Bir yerleri gezelim. Kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş. Tamam gidip gezelim bir yerleri. Bakalım neler var neler yok.
Bir videonun da sonuna geldik. Neyse arkadaşlar. Bir şey bulamadık. Bir videonun da daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, bana abone olmayı unutmayın. İyi günler.